Hadi bakalım herkes yerine otursun. Kulağınız gözleriniz bizde olsun. Eğlenip güleceksiniz bizimle. Evinize misafiriz bu gece. Dizimizde neler mi var?
Komedi, gırgır, kahkaha var.
Aşk, dram, mutluluklar.
Heyecan var, entrika var. Dizimizde neler mi var?
Yok yok, ne ararsan var.
Her evde yaşananlar.
Gülmek var, ağlamak var. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı. Dizimizde neler mi var?
Şamata var, espriler var.
Şeytanlar, melekler var.
İyi kötü insanlar var. Dizimizde neler mi var?
Yok yok, ne ararsan var.
Sevgiler, maceralar.
Her bölümde olay var. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı.
Size bu çantayı bıraktılar.
Bakabilir miyim?
Size yukarıdaki odalardan birini hazırladım. Kaç gün kalacaksınız?
Bilmiyorum. Belki bir saat, belki bir hafta.
Siz rahatınıza bakın. Levent Bey benim en yakın dostumdur. Siz rahatınız için ne gerekiyorsa çekinmeyin.
Yukarı çıkmak istiyorum.
Çay kahve isterseniz hazır.
Teşekkür ederim.
Buyurun size odanızı göstereyim.
Kız, sen bir şey anladın mı?
Suzan Hanım bir şey bilmiyor.
He?
Adamın kafası çok karışık. Durmadan fikir değiştiriyor.
He. Neyse onu bunu bırak da benim akıllı kızım şu yemek işlerini halletmem lazım biliyor musun?
O kolay.
Hadi bakayım göster kendini. Ay sağ olasın benim canım kızım. Aa, ne oldu kız?
Bir dakika. Adamı görmeye çalışıyorum.
Kız şimdi Suzan Hanım iner aşağı, ne görüyorsan çabuk söyle.
O adam...
Ee?
O adam bir kiralık katil anne.
Ne? Katil mi? Aa!
Aferin. Her zaman bu kadar hızlı ol. Ama sen nasıl yaptın bunları?
Ee, hanımım, üzümünü ye de bağını sorma.
Bakın hanımım, aslında benim küçük bir formülümle hallediyorum bu işleri, biliyor musun? Epelek, köpelek, ham çökelek formülü.
Ne? Ne demek bu?
Anlamayacak ne var? Hii, ne ettin gene bücür cadı?
Anne, anne, adam birini öldürmek üzere çevreye nişan alıyor.
Hii, nişan mı alıyor? Hii, yandı.
Ay.
Kız ne tarafa, kime nişan alıyor? Amanın, yetişin dostlar, yukarıda katil var. Ben katilden çok korkarım. Amanın, gel, gel kız yürü, yürü.
Anne sakin ol, dur sakin ol.
Yürü. Çabuk, çabuk kaçalım. Ah korkuyorum, kaçamayız da. Ah kız bir şeyler yap.
Bir dakika anne, sakin ol, sakin ol.
Bir kaza kurşununa kurban bilem gidebiliriz. Sen ne diyorsun?
Ah. Anne hayır.
Ne hayırı? Ne annesi? Yaptım gitti bile. Bir bakıver de bakayım ne yaptım acaba?
Çok kötü bir şey yaptın anne.
Kalk.
Allah! Kimsin ulan? Bu nasıl rüyadır yo? Niye eskisi gibi çayır çimen görmüyorum yo? Ah! Aman aman! Ateş etti. Ula rüya üst kurulu yok mu ya? Şu benim rüyaları süresiz kapatsın ya Allah aşkınıza yo. Allah! Uyuyacağım. Allah'ım bütün günahlarımı affet. Ya Rabbim ben cennetlik insanım aslında. Ya Rabbim beni unutma.
Bu burada ne kadar donuk durur böyle Zeliş?
Bir saat durur.
He ey ey. Hadi bakalım şimdi doğru Abbas'ın yanına.
Tut elimi.
Gel. Sen beni burada bekle.
Yine yanlış bir şey yaparsın anne.
İyi ya kızım. En azından Abbas'ı kurtarırız. Sen ne diyorsam onu dinle.
Hı.
Aa Şehriye, Şehriye. Ay sizi gördüm iyi oldu. Suzan Hanım diye biri sizi aramış. Acele bekliyormuş.
He, öyle mi? Şey, Abbas'ın kevgirini bir alayım da sonra gideriz.
Ne o? Siz yavaş yavaş adamı soyuyorsunuz. Ayol ne zaman görsem adamın bir şeyini alıyorsunuz.
Aa! Yok. Bunu da nereden çıkardın? Akşam geldiğinde geri veriyoruz, teşekkür ediyoruz.
Ah, bak ne diyeceğim. Günlerdir aklımda soracağım soracağım bir türlü soramıyorum.
Heh, hak etti. Ben de ne zaman donduracağım diye bekliyorum. Kız hadi yürü.
Allah'ım yarabbim nerede var acaba?
<gasps> Kiralık katil. Aman silah bize doğrulttu. Geç kız. Ay.
Hala senin etkinde anne, ben yok edemiyorum.
Ay.
Siz, siz kimsiniz?
Ah. Ula hiç olmazsa bunlar bu rüyaya girmeseydi yok.
Kimse kıpırdamasın. Sakın kıpırdamayın, yakarım.
Çek lan şu silahı.
Aman yapma Şehriye Hanım. Rüyada da olsa senin zarar görmeni istemem yok.
Bu Abbas da hayal aleminden çıkamadı bir türlü.
Kapı ağzından çekilin.
Onu böyle bırakamayız anne, katil o.
Saklan kızım. Biliyorum.
Bırakın gitsin Şehriye Hanım. Rüya aleminin dibine kadar yolu var yok.
Çekilin dedim, yakarım.
Bana sık ula kurşunu. Nasılsa rüya. Sık, sık ula.
Hayır sıkma.
Saklan sen kızım. Delleme lan. Bir kurşun seni mana alemine götürür.
Ee, yeter be. Sizden sıkıldım. En iyisi hepinizi temizlemek.
Dikkat et Şehriye Hanım.
Ha, ben duman istemedim ki lan. İçimden şu herifi bir duman edelim dedim. <laughs> Duman oldu. <laughs>
Aa, Abbas amca yaşlanmış anne.
Ee,
Ay, çok hastayım. Torunum mu geldi?
bir gözü toprağa bakıyor kız bunun. Kız, bunun yaşlılığı da yakışıklıymış.
Mutfakta biri mi var?
Kulakları ağır işitiyor anne.
Aa, ulan bunun gözleri de iflas etmiş.
Ama çok tonton olmuş anne.
He.
İlaç saatim geldi mi Şehriye? İnsan kocasının ilaç saatini unutur mu?
Ne diyorsun lan sen? Sen benim nereden kocam oluyor?
Belki de gelecekte senin kocan olacak anne.
Türkler böyle işlere karışmaz. Aa, Amanın kız. Donukları unuttuk bir tarafta, adamı unuttuk. Abbas böyle. Ne edeceğiz kız Zeliş?
İşimiz çok zor anne. Önce katilin nerede olduğunu bulmamız lazım.
Ben camiye gitmek istiyorum.
Katili nasıl bulacağız kız?
Of anne of! Hiçbir işi bana bırakmıyorsun.
Sen sus bakayım. Ben büyüğüm. Senin anlamadığın şeyler var. Ben hemen anlıyorum. Ama sonradan heyecanlanıyorum. O arada olanlar da oluyor.
Tepsimi almalıyım.
Çabuk ol kız, çabuk. Vakit geçiyor. Demek Şehriye ileride seninle evlenecek, öyle mi?
İşte geldim.
Kız, gelirken kapıyı vursana.
Anne, katil zabıtayı, Haydar'ı, Arif ve Akif amcaları bir kazığa bağlamış, altından da ateş yakmaya hazırlanıyor.
Hii, ne diyorsun? Çabuk yanlarına gidelim kız. Çabuk, çabuk. Koş. Aman.
İşler giderek karışıyor anne.
Çabuk, çabuk. Hii, Abbas'ı da burada bırakırsa dışarı çıkar, araba ezer. Hii, dışarıda Virane abla heykel gibi. Amanın aman. İşimiz sarpa sardı. Hakikaten işimiz zor kızım.
Karşı tarafın yazılı savunmasını beklemeden dilekçe vermemiz doğru olmaz. Davanın seyrini bu ifade değiştirecek. Tamam. Sonra tekrar görüşürüz. Sağ olun, iyi günler. Hayatım hoş geldin, iyi misin?
Hayır Taner. Gittim Şehriye ile konuştum.
Ne dedi? Kabul etti mi?
Hayır etmedi.
Tabii etmez Suna. Çünkü sen de Hamdi'nin etkisinde kaldın.
Bana gözün bozuk dedi.
Der tabii. Kim olsa aynı şeyi söyler.
Peki niye olabilir diye bakmıyorsun olaya?
Hani nerede? Başka bir yerde böyle bir örnek var mı? Bir sizde görüyorum bunu.
Sen beni anlamamakta direnirsen olacağı bu. Beni tımarhaneye yatırırsın, rahat edersin.
Saçmalama Suna, tamam. Seninle akşam oturup bu saçmalıkların olmasını bekleyeceğim. Tamam mı?
Bu her zaman olan bir şey değil. Sabaha kadar oturup hiçbir şeye şahit olmayabilirsin.
Ne yapayım o zaman Suna? Bana o zaman bir şey söyle.
Tamam, bir şey yapma. Ben de zaten senden bir şey beklemiyorum. Ben eve gidiyorum.
Ya bekle, ben de gidiyorum.
Vallahi benim bir suçum günahım yok. Ben törelerin kurbanıyım. Törelere bağlı bir adamım. Bu da suç sayılmaz hakim bey. Ama katil bey, ağlaşabiliriz.
Vallahi benim de bir kabahatim yok. Benim için halkın sağlığı önemli.
Ulan zamanında işimizi bitirip köye dönemedik lan. Vay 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 vay.
Şimdi tamamen yandık.
Ne yapıyor la? Vay anasını la!
Ah, yakma, yakma, yakma.
Yakıyor la! İmdat! İmdat!
<laughs> Yanacaksınız. Yanacaksınız. <laughs>
İmdat! İmdat!
Ah, ay.
Bilim bitti, bilim bitti.
Ay ay Allah koruyor mu kız? Yine bana bir şeyler söyle de şunları kurtaralım Zeliş.
İmdat!
Hiçbiri beş para etmez emme. Yine de yazıktır. Ne de olsa Allah'ın kulu.
Bu durumu çözecek bir cümle gerek.
He, hadi, hadi çabuk çözeceksen çöz de adamlar ızgara oluyor.
Bir dakika anne, az kaldı.
Hadi kız göster kendini.
Merhaba teyze. Merhaba amca. Sen Abbas abinin babasısın herhalde. Ee, Abbas abi yok mu?
Soğanları ince kıymak lazım ya.
Abbas abi diyorum. Abbas abi yok mu?
Acılı var, sade var. Hangisi?
Oh, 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 iyi, iyi, iyi. Neyse dede, neyse. Sen devam et, devam et.
Zabıta Enver'e dikkat edin evladım. Gözü görmez, ters tarafınıza vurur alimallah. Evlat, bu sözümü yabana atma, atma, ben boşa konuşmam.
Hadi kız hadi. Hadi adamlar pişti. Hadi.
Tamam anne, iyi dinle.
He.
Bu tonga, şu tonga, o tonga.
E.
Bu tonga, şu tonga, o tonga.
Aa, ne bu kız tongalar mongalar?
Bu tonga, şu tonga, o tonga. Söyle.
Bu yonga, şu yonga, o yonga. Oldu kız.
Hayır anne, tonga yerine yonga dedin. Her şey başka başka değişti.
Vay başımıza gelenlere görüyor mu ne edeceğiz şimdi?
Bilmiyorum anne, en başa dönmek çok zor artık.
Hiç olmazsa adamlar nerede? Abbas ne halde? Donanlar nasıl? Bunları bir görelim.
O zaman eve gidelim anne. Ama tepsi Abbas amcada kaldı.
O zaman önce Abbas'ın evine gidip tepsiyi alalım. Ha.
Bir, iki, üç.
Ciğerlerim
Çürüdü vicdansız sevgili, seni kim
Aa, ne olmuş kız buna?
Operacı olmuş anne.
götürdü?
<laughs> Allah iyiliğini versin.
Bilmem, bilmem nasıl
Bu böyle durmadan bağıracak mı bu böyle?
Çalışıyor anne.
aşkmış bu.
O bizi fark etmiyor bile.
<laughs> Neyse.
Biz tepsiyi alıp evimize gidelim.
Vicdansız sabuha, feryat feryat, ah
Hadi al da gidelim. <laughs>
Hadi anne.
feryat aşık etti deli gibi beni.
Geliyorum geliyorum kızım geliyorum. Ulen Allah Allah, dünyada ne de zor meslekler varmış böyle, pek bir komik.
Ah opera, ah
<laughs>
Aa!
Kız buna ne olmuş böyle?
Kovboy olmuş anne. <laughs>
İndirin ellerinizi.
Ee,
Kadınlarla ve çocuklarla işim yok benim.
ee, İsabet. Biz de şekil A'da görüldüğü üzere bir kadın ve bir çocuk oluyoruz. Ey günler. <laughs> Öyle kız, dünyanın hakkından gelmişiz kız.
Biz sana söylüyoruz ama anlatamıyoruz anne. Kendine hakim ol.
Yürü yürü hadi. Haddini aşma. Sen ne de olsa ben doğurdum. Unutma ki ben senden önce cadıydım. Hem de senin annen. Küçükler büyüklerin işlerine karışmaz, tamam mı? Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi gidelim.
İşte bu. Hadi bakalım şimdi ne diyeceksin Taner Bey? Taner! Taner çabuk gel Taner!
Lavabodayım hayatım, bir dakika.
Sana çabuk gel diyorum. Bana inanmıyorsun, kendi gözlerinle gör.
Tam geliyorum ya. Hemen çıkamam. Aa.
Uy, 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 uy. Ha, uşak. Ha uşak bakayım. Uy, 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 uy.
<laughs> Anne şunlara bak, ne yapmışsın adamları.
He. Oh oh pek de iyi etmişim. <laughs>
Ay. Ha bakayım. Ha uşak. Ha uşak. Ha bakayım. Uy.
Ulan var ya, biz bunları oradan oraya oradan oraya göndere göndere başlarını döndürmüşüz ya. Ulan sizde kurtuluş yok mu ya?
Kabahat sende anne, unutma.
Hay benim ellerime eşekler pislesin lan. <laughs> Oh be! Oh be! <laughs>
Hmm.
Hadi gel gidelim.
Hadi gel.
Gel gel. Ben mi haklıymışım, sen mi haklıymışsın gör bakalım. Dışarı, şehriyelerin bahçesine bak.
Ne var orada hayatım ya?
Karadeniz oyunu oynayan adamlar yok mu?
Yo.
Yemin ederim iki saniye önce vardı.
Bırak Allah aşkına ya.
Canım.
Her şey normale döndü anne.
He ya kız, demek ben elime eşekler pislesin deyince her şey düzeliyor, anlaşıldı.
Her zaman değil.
Nasıl?
Mesela şimdi o katil Suzan Hanım'ın terasında.
Hii, ne diyorsun? Hadi kız gidelim öyleyse. Bir an önce o adamı durduralım ki kan akmasın. Hadi yürü.
Bir, iki, üç.
Olamaz. Bu da mı hayal? Gözümün önünde yok oldular. Taner!
Abbasım benim!
Allah! Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Sana günün hasılatını getirdim Abbasım. Al, bütün köftelerini sattım. En sonunda arabaya talip çıktı. Onu da satacaktım. Ama dedim yürü git lan dedim. Bu kürekler olmasa da Abbas'ımın ekmek teknesi dedim. Bir de tokat çaplattım.
Ula bütün bu paralar köfte paraları mı? Aferin sana Cazibe. Al şunu bir gazoz iç. Üstüne de bir şeyler alırsın. Ee.
Benim Abbas'ıma feda olsun. Bak sen kahvede otur. Öyle okey oyna, pispilik oyna. Ben köfte satmaya giderim. Ay yeter ki nikahımızı basalım Abbas'ım.
Dur ulan çekiliyor. Ayarsız kantar. Bir iyilik yaptın tamam. Sağ olasın var olasın. Ama başka bir şey istemem.
Almanya'nın yarısı bizim akraba. Orada her şey var. Seni orada holding köfte yaparım. Hanlarımızda kalır, hamamlarımızda yıkanırsın.
İstemem ula. Benim hayallerim başkadır. Bu hayaller içinde senin yedeklerde bile adın yoktur. Kadro dışısın, anlıyor musun?
Ya ben daha ne yapayım Abbas'ım, ne yapayım?
Sana bir şey söyleyeyim mi? yüz elli kilo zayıflarsan belki düşünebiliriz.
yüz elli kilo? yüz elli kilo zayıflarsam? Oo, ama ben zaten doksan sekiz buçuk kiloyum. Ay üzerine daha da kilo vermem lazım. Nereden bulurum o kiloları şimdi ben ya?
A
Aa, şimdi baktım burada yoktunuz. Ne yapıyorsunuz siz?
he, biz iyiyiz çok şükür hanımım. E, siz nasılsınız?
Çay demlediniz mi?
Şey... E,
Çay demli ya anne.
e, he, e, çay demli. Yalnız hanımım belki bize kızacaksın ama e, sana bir şey diyecektim.
Neymiş? Çabuk söyle.
E, yukarıdaki beyefendiyi tanıyor musun?
Yo. Niye?
Peki ya ne için geldiğini biliyor musun?
Özel bir işi varmış. Levent Bey'i kıramazdım.
Peki çantadan ne çıktığını biliyor musun?
Hayır. Aman ne bu böyle? Kendinizi dedektif mi sanıyorsunuz siz? Hadi işin başına.
Ama hanımım...
O adam çok tehlikeli.
Hele sen hiç konuşma.
Hanımım bak, sen bizi yine dinleme de o yukarıdaki uğursuz o çantada dürbünlü tüfek çıkardı. Çevredeki evlerden birini vuracak.
Hadi oradan. Uydurma bunlar.
Benden söylemesi. Bak, olay ortaya çıkınca seni de evini böyle işlere kullandırıyorsun diye seni de içeri atarlar alimallah.
Sen bilirsin. Gel biz kızım toz almaya devam edelim.
Dur dur. Yani şimdi yukarıda birini mi vuracak?
He ya, hele şükür anladın.
Hemen polisi ararsanız iyi olur. Hem de birinin hayatını kurtarmış olursunuz.
Polis mi? Ya o zamana kadar vuracağını vurursa?
Acele edin Suzan Hanım. Sizin yerinizde olsam var ya iki saniye durmam. Ya.
Hadi canım siz de. Benimle dalga geçiyorsunuz. Levent Bey saygın biridir. Böyle saçma sapan işler için beni kullanmaz. Adama karşı küçük düşüreceksiniz beni. Hadi tamam. Bugün başka bir şey istemiyorum sizden. Güle güle.
Ya bana ne canım? Güzel keyfin bilir.
Güle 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 güle.
Hadi kız gidelim yürü.
Ama anne.
Hadi diyorum sana yürü.
Ay ben demin de gelmiştim buraya. Ama sonra niye geri gittim anlayamadım.
Ben de anlayamıyorum Firane abla.
Dur kızım böğürüp durma.
<laughs> Ben böğürmeyeyim de kimler böğürsün. Abbasım deyip de bağrıma bastığım adam beni yedek listesine bile almamış.
Bunda ağlayacak ne var ayol? Sen de benim gibi yap. Veli Efendi de beni listesine almıyor. Ben ne yapıyorum? Zorla kendimi kabul ettirmeye çalışıyorum. Hayat bu.
Bana yüz elli kilo zayıfla dedi. Benim yüz elli kilo vermem için önce elli iki buçuk kilo almam lazım Firane abla.
Tamam kızım tamam. Sen hadi evine git. Şimdi sana ne söylesem anlamayacaksın.
Gidemem ben. Abbasıma karşı pes edemem ben. Ben bu yola baş koydum Virane abla.
Aman iyi. Ne yaparsan yap sessiz yap. Televizyon seyrederken uyumak istiyorum.
Zayıflayabilirim. Onu daha çok sevebilirim. Paralara boğabilirim. Ama kalbini elime alamam. Vermez. Kalbini çalmak için demek ki bunlar yetmez. Çünkü Şehriye liste başı. Ama... Tamam ulan! Peşimden koşturacağım seni. Göreceksin sen şehriye çorbası.
Ben yaşlanmışım.
He.
Sanki ikimiz bir yastıkta kocamışız Şehriye Hanım.
Aa. <coughs> Lan çocuk var burada, görmüyor musun?
Misal olarak yok. Ben rüyayı anlatıyorum Şehriye Hanım. Senin birader geliyor, o aynı kalmış. Hiç yaşlanmamış. Rüya bu ya. Bana sen Abbas'ın babası mısın diyor.
E yeter Abbas. On keredir aynı rüyayı anlatıyorsun ya.
Ne yapalım canım? Bu saatten sonra şapkadan tavşan mı çıkaralım yani?
<laughs>
İstersen ben çıkarayım.
Hadi çıkar bakalım.
Şapkanı ver.
Zeliş, hayır diyorum.
Küstürdün çocuğu yahu. Sahiden tavşan çıkaracak değil ya. Oyun istiyor cevizli kurabiye.
Çıkarırsa görürsün gününü.
Peki peki Şeriye Hanım. Sen bana pembe panjurlu evi anlat. Bahçesinde tavşanları olan.
<laughs> Bıkmadın mı şaşkın?
Bakalım daha ne olacak? Bücür cadımız ne yapacak? Annesi Şehriye Hanım'a nerede bir iş bulacak? Bakalım köfteci Abbas'a, zabıta bey ne yapacak? Bakkal Nihale aşkı nasıl bir son bulacak?